Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde rüşvet iddiaları kapsamında gözaltına alınan, odasındaki kasadan servet değerinde döviz ve altın ele geçirilen Mali Hizmetler Daire Başkanı Bahattin Karakaş'ın yerine görevlendirilen ve görevden alındığı iddia edilen Mehmet Emrah Binici haber merkezimizi arayarak görevden alınmadığını, istifa ettiğini açıkladı. İstifa metninde hizmette verimlilik, etik ve dinamizm konularına dikkat çeken Binici'nin İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı'na kurumumuz Mehmet Emrah Binici adlı ve daire başkanı kadrolu personeliyim. Aralık iki bin yirmi tarihinden bugüne yürütmekte olduğum Mali Hizmetler Dairesi Başkanlığı görevinden kamu hizmetlerinde verimlilik, etik ve dinamizm ilkeleri ışığında işletme körlüğüne mahal vermemek ve fırsat eşitliğine zemin hazırlamak adına affımı istiyorum. Gereğini arz ederim ifadelerini kullanması kafalarda soru işareti oluşturdu.